Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi, tek kudrete, tek yaratana, tek ilah olan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Yüce Allah'ın buyurduğu şekilde size bir iyilik, güzellik, bir güç verilmiş ise bu yalnızca Allah'tandır. Sizin yaptığınız kötülük ise size ait, sizdendir. Demek ki bir methedilecek durum olduğunda Allahu Teala'dan bilmeli. Bir zarar gördüğümüzde kendimizden bilmemiz gerekiyor. Allah kimseye zulüm etmez. İyiyi de almak bizim elimizde, kötüyü de almak bizim elimizde. Bu dünyada sınavda olduğumuzu, sağımızda ve solumuzda meleklerin olduğunu bilerek ne kadar da zayıf olduğumuzu bilen şuurda Allahu Teala'ya sığınmalıyız. Öyle ya, kimi görür, kimi göremez. Allahu Teala'dan dua ederek istemesini bilmeli. Ve bu dünyada başıboş yaratılmadığımızı buyuran Yüce Allah'a ürpererek, ölçülü ve düşünceli olarak sığınmalıyız. Allahu Teala'nın buyurduğu şekilde başımıza ne gelirse Allah'ın yazdığındandır. İnananlar yalnızca bana sığınsınlar dediğini hatırlayıp sığınmasını bilmeliyiz. Yüce Allah'ın her şeyi bir ölçü içerisinde yarattığını bilip, bir yazılmış düzen içerisinde sınav verilmek, vermekteyiz. Cennet ucuz değil, cehennem de gereksiz değil. Allahu Teala'nın her şeyi kuşattığını bilip, her zaman işitip gördüğüm, her zaman işitilip gördü, görüldüğümüzü asla unutmamalıyız.